Merhaba arkadaşlar. Bugün ne düşünüyor, ne hissediyor, size dair planları neler ve olası geleceğinize bakacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Durdurup seçiminizi yapabilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. Birinci deste. Ne düşünüyor size karşı şu anki hisleri, düşünceleri neler? Birinci deste şöyle bir durum var. Aranızda sessiz bir dönem geçtiğini düşünüyorum. Çünkü sessizlikte üzülen, size dair üzüntü yaşayan, aklı sizde olan bir insan figürü var burada. Sizin aslında yeni bir başlangıç yapmak isteyen ama bu yeni başlangıcı yapmak için gerekli cesareti kendinde bulamayan bir enerji görüyorum. Uzun zamandır sessiz olabilirsiniz. Uzun zamandır birbirinizle iletişiminiz olmayabilir. Ama bu kişi gerçekten sizi düşündüğünüzden fazla takıyor kafaya. Size belki hiçbir şekilde göstermiyor bu durumu. Belki hiçbir şekilde beni düşünmüyor, beni sevmiyor, beni umursamıyor, beni unuttu gibi düşünceleriniz olabilir ama hiç öyle değil. Tam tersi kendi içinde bunları yaşaması var. Böyle bir durum var. Size karşı arkası dönük olsa da kendi içinde çok fazla sizi düşündüğü, sizde bir yeni başlangıç yapmak istediğini, sizi sevdiğini, aynı zamanda size hareket etmek istediğini söylüyor. Ve gerçekten sizi bir şans olarak görmesi var bu insanın. Sizinle iletişim kurmak istemesi var. Sizinle çünkü zamanında bir tamamlanma yaşamış ve bu tamamlanmayı unutamayan bir insan var burada. Gerçekten aslında güzel zamanlar geçirmişsiniz. Güzel vakitler geçirilmiş, duygu yoğunluğu yaşanmış ama bir şekilde sessiz kalmışsınız. Bu sessizliğe artık son vermek isteyen biri gözüküyor burada ve bu insanla alakalı şöyle bir durum var. Gerçekten size karşı göstermiyor bunu. İçten içe yaşayan bir insan. Belki kaçıngan bağlanan bir insan çünkü gerçekten çok fazla duygularını kendine bile göstermekte zorlanan bir insan var burada. Ve bundan kaynaklı da size ketum dursa da hiç önemsemeyin. Size bir adım atma isteği var. Size karşı aslında gerçekten ciddi yoğun duyguları olmuş. Gösterdiğinden fazlası var bu insanda.
Peki bu kişinin gündeminde neler var? Şu an neler yapıyor bu insan? Şu an bir insan, bu insanda şöyle bir durum var. Aslında başlatmak istediği bir şeyler var. Bu sizin aranızdaki durumun olması çok olası gözüküyor. Aslında bu insan e, bu dönem bir tık daha maske taktığı bir dönemde yaşıyor. Ve bu sadece sizinle alakalı değil, genel çevresine de güçlü gözükmeye çalışan, ben çok mutluyum, ben çok iyiyim vesaire diyen bir insan olarak gözüküyor ama aslında hiç öyle değil. Arkadan insanlara maske takarak kendi içinde yaşamayı seçiyor olarak gözüküyor. Bu döneminde şöyle bir durum var. Bu dönem bir tık daha materyalist şeylere yönelmiş. Daha iş, güç, para, yeni başlangıçlar vesaire buralara odaklanmış olarak gözüküyor. Hem duygusal açıdan biraz sıkıntıda hem de iş güç durumlarına yönelmiş olarak gözüküyor. Bir tık daha mantıklı kararlar almak isterken ondan sonra kendi içinde kaybolduğunu görüyorum. Bu insan şu anlık gerçekten kendi hayatını yönetmeye çalıştığı bir zaman diliminde hem duygusal olarak hem maddi anlamda. Ama biraz tıkanma enerjisi var bu insanda ya. Çok fazla tıkanma enerjisi görüyorum. Enerji o kadar tıkıyor ki konuşmakta zorlanıyorum resmen. Çünkü çok fazla içe atmış. Evet, gündemde belki işle alakalı yeni başlangıçlar, hayatla ilgili yeni başlangıçlar yapmaya çalışıyor olarak gözükebilir ama iç dünyasında biraz manevi sıkıntıları var olarak gözüküyor. Peki ama sizi soruyorum. Sizi nasıl görüyor? Nasıl biri olarak görüyor?
Şimdi bu insanın sizi biraz melankolik görmesi var. Size de biraz yaralar bırakmış ve bu yaraları bıraktığının çok farkında olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten sizin arkanızdan işler çevirmiş bu kişi zamanında. Size karşı çok fazla tutkusu var. Bu yüzden de size biraz bağımlılık çalıştırdığını söylüyor. Gerçekten sizi çok çekici bulması var, çok güzel bulması var. Size bir bağımlılık hissi yaratması var. Aynı zamanda melankolik bulması da var. Kendi yaptığı şeyler yüzünden olduğunun da çok farkında bu insan. Sizi gerçekten umut dolu, neşe dolu, daha masum enerjilerde gördüğünü, aynı zamanda çok fazla çekici olduğunuzu onun gözünde, size tensel olsun, duygusal olsun gerçekten bağımlılık çalıştırdığını söylüyor. Bir süre öncesinde kötü bir tartışma yaşamış olabilirsiniz ve buradan kaynaklı şöyle bir şey demesi var. Öfkeli bana demesi var. Sizi bir tık öfkeli, soğuk enerjilerde görmesi olduğunu söylüyor ve sessiz görüyor sizi. Ya bir süredir iletişimsizsiniz, ya soğuk duruyorsunuz vesaire. Buralardan kaynaklı gerçekten şöyle bir algısı oluşmuş. Şu an bana karşı öfkeli ve sessiz davranıyor. Benden bir adım bekliyor. Ama ona karşı çekiliyorum, onu beğeniyorum. Şu an ne yapmaya çalıştığımı düşünüyorum diyor. Ama gerçekten sizi sor... Sizi sorduğumda gerçekten şöyle bir şey demesi var bu insanın. Bağımlılık çalıştırıyorum. Teninize, duygusallığınıza, masumiyetinize bağımlılık çalıştırması var. Önceki kadar ona karşı şefkatinizi sunmasanız da gerçekten şefkatli bir insan olduğunuzu söylüyor. Evet, şimdi de olası geleceğinizi soracağım. Aranızda neler olacak? Olası geleceğinizde bu insanla neler var?
Bu arada arkadaşlar çok güzel çıktı gerçekten. Olası geleceğinizde siz artık güçlü konuma geçiyorsunuz. Artık daha sizin hakimiyetinizin altına girecek olarak gözüküyor. Çünkü gerçekten sizle bir ruh eşi bağıntısı hissettiği, size karşı bir özlemi olduğu ve bu yüzden de size bir adım atacak bu insan ve bu adımıyla beraber siz daha güçlü hissedeceksiniz. Siz çok daha böyle onun üzerinde hakimiyet kuracak vaziyette olacaksınız. Artık güçleri sizin elinize veriyor. Çünkü bu özlemden vesaireden kaynaklı tamam demiş, artık ben tamamlanmak istiyorum. Artık o insanla ciddi bir ilişki, denge, huzur istiyorum demiş bu insan. Ve gerçekten de sizin önünüzde bir dengeye gelme hali var, bir mutluluk var, güzel geçirilecek zamanlar var olarak gözüküyor. Bununla beraber gerçekten o ketum taraflarından özgürleşecek ve artık daha düşünmeden size atılacağı bir zaman dilimi gözüküyor. Ama siz kararsız kalacak olarak gözüküyorsunuz. <laughs> Siz biraz süründürebilirsiniz o insanı. Kararsızlıklarınızdan kaynaklı, zamanında sizi üzdüğü, kırdığı olaylardan kaynaklı biraz kararsız kalabilirsiniz ve bir tık daha böyle istemiyorum diyebilirsiniz. Kendi yolunuza bakmayı tercih edebilirsiniz ama aynı zamanda bu insanlığa karşı bir adalet duygusu istediğiniz için biraz kararsız kalacağınız, soğuk davranacağınız gözüküyor ama sonrasında gerçekten bir dengelenme gelecek çünkü o kişi de hatalarını anlayacak ve sizin de içiniz rahat edecek. Biraz süründürdükten sonra artık geçmişi geride bırakıp bir şeylere başlamanız gözüküyor. Gerçekten aslında güzel geldi. Birinci deste böyleydi. İkinci desteğe geçelim. İkinci deste Ne düşünüyor, ne hissediyor?
Şimdi şöyle bir durum var. Bu kişiyle gerçekten yeni bir başlangıç yapmak adına uzak kalmış olabilirsiniz. Çünkü ikiniz de özgürleşmek istemişsiniz birbirinizden olarak gözüküyor. E, ikinizin de sıkıldığı konular olmuş. Bu da normal bir ilişkiniz varsa ve bir şeyler kötü gitmiş, ikinizin de özgürleşmek istediği anlar yaşanmış olarak gözüküyor. Ve burada da bir karar vermeye çalışıp ama bu kararı veremediğiniz gözüküyor. İsteseniz de istemeseniz de şöyle bir durum var. Bir yandan özgürleşmek istemişsiniz, bir yandan ama kalmak da istemişsiniz. Bu yüzden çok karmaşık duygular içerisinde kalmışsınız siz. Bir karar vermek sizin için zorlaşmış vesaire, böyle durumlar olmuş. Uzun vade olarak gerçekten yani bu kişinin hakkında, aklında sizinle bir şeyleri düzeltmek istemesi var. Bu, bu düzeltmek istemeyle beraber de gönlünüzü alma fikri var. Diyor ki evet, özgürleşmek istedim zamanında. Evet, bir şeyler çok fazla geldi. Bir karar almak istedim ve gitmek istedim. Ama şu an uzun vadeli bakıyorum ve bir şeylerde affedicilik yaşamak istiyorum. Hayatımda beni affetmesini istiyorum ve bundan kaynaklı da ben bir adım atmak istiyorum diyor. Ama şu an size önceliğini veremeyeceği bir zaman diliminde olduğunu da söylüyor. Diyor ki benim şu an finansal konularla ilgilenmem lazım ve bu finansal konularla ilgilendikten sonrasında adım atabilirim. Çünkü gerçekten finansal konularda zorluk yaşamış ve buralar onu biraz yoruyor olarak gözüküyor. Finansal konuları halledeyim, ondan sonra bakarız'a bırakmış bir enerji var. Sizinle ilgili düşünceleri ve hislerinde, duygularında. Peki bakalım. Sizinle ilgili planları neler? Arkadaşlar sizinle ilgili planlar gerçekten aslında güzel olarak gözüküyor. Sizi dilemiş bu insan. Bir şeyler artık düzelsin, barışalım, o tekrar hayatıma gelsin istemiş, bir şeyler hızlansın istemiş vesaire. Planlarında şöyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki artık hayatıma alacağım onu.
Biraz sabretmesi gerekiyor sadece. Sabrettikten sonra gerçekten onunla tekrar güzel bir ilişkiye başlayacağım ama eskisinden çok daha güzel olacak diyor. Ve gerçekten evet, aşkınız belki yenilenecek ama eski düzenden yeni bir düzene geçme isteği var. Daha güzel, daha ileri seviyede bir düzene geçme isteği var bu insanın. Ve ben bir şekilde bu süreci hızlandıracağım. Şu an belki kötü bir zaman dilimindeyim. Ama diyor işe yaramayanlardan kurtulacağım. Üçüncü bir faktör varsa, üçüncü bir kişi sorunu varsa bu insanla aranızda ya da önceliğini işi koyuyordur, arkadaşı koyuyordur. Herhangi bir üçüncü kişi faktörü varsa bunlardan kurtulacağım ve hızlandıracağım. Onu hayatıma tekrar alacağım ve bununla beraber de bir üst aşamaya geçeceğiz ilişkimizde diyor. Planları aslında sizinle ilgili çok güzel. İşe yaramayanlardan kurtulup sizinle güzel bir ilişki inşa etmek ve size geri dönmek olarak gözüküyor. Bir şeyleri hızlandırma isteği var ama şu anlık biraz sabretmeniz gerektiğini söylüyor. Peki sizi nasıl biri olarak görüyor? Ama çok güzel çıktı. Şu an sizi biraz daha suskun görüyor. Biraz uzaklaşmış olabilirsiniz bu insandan. Şu an dinleniyor. Benim hakkımda artık o da kararsız diyor. Belki geçmişte o kararsızmış ama artık şu an sizin kararsız olduğunuzu düşünüyor. Sizin şu an çok daha bağımsızlaşmaya yöneldiğinizi, kendinize daha özgüvenli olduğunuzu ve gerçekten daha akıllıca davrandığınızı, artık aşkı değil de mantıksal tarafınızı çıkarttığınızı söylüyor. Geçmişte gerçekten çok fazla aşksal taraflarınızı da çıkartmışsınız bu insana. Daha duygusal taraflarını çıkartmışsınız vesaire ama artık hayır diyor. Eskisi gibi davranmıyor. Duygusal taraflarını çıkartmıyor. Kendinden daha emin davranıyor. Daha mantıksal davranıyor diyor. Böyle bir alan var. Geçmişe göre sizi daha mantıklı ve özgüvenli bulması. Şu an susup kendi yolunuza gittiğinizi düşünüyor ve buralardan korktuğunu söylüyor. Sizi gerçekten aslında e, şu an evet belki böyle olabilirsiniz. Daha mantıksal yolunuza bakan bir enerjide olabilirsiniz. Ama geçmişte hiç öyle değil misiniz? Geçmişte gerçekten daha aşkınıza yönelik davranıyormuşsunuz. Daha duygusalmışsınız. Daha kendinizden veren, bir şeyleri sürekli oldurmaya çalışan, emek veren, verici taraf siz misiniz?
Böyle görüyor. Aslında gerçekten akıllı da bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuzu düşünüyor. Evlenecek bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Onun eksiklikleri yüzünden olmamış bir yerde. Finansal sebepleri de çok fazla olmuş bu insanın. Vesaire ama gerçekten sizi güzel bulması var. Evet, güzel. Diyor ki duygusal ama şu an çok daha mantıklı tarafı çalışıyor. Önceden çok vericiydi ama artık daha çok dengeli davranıyor. Kendi köşesine çekildi diyor. Böyle bir plan var. Peki bu kişiyle aranızda neler olacak? Ortak geleceğinizde ne var bu kişiyle? Bu insanla ortak geleceğinizde şöyle bir durum var. Bir süre daha sessizlik devam edecek olarak gözüküyor. Sessizliğin devam etmesi, herkesin kendi köşesinde karar vermeye çalışması var. O da sizde karar vermeye çalışıyorsunuz vesaire. Aslında gönlünüz birbirinize atarken mantığa düştüğünüz için mantıksal bir süreç geçirecek. Düşüncelerde bir süreç geçirecek olarak gözüküyorsunuz. Burada dişil olan taraf bir tık daha gitmeye çalışabilir bu arada. Ben yoluma bakayım diyebilir. Ama yoluna bakmak istese de, çok fazla detay düşünse de, problem yokmuş gibi davransa da dişil bir yerde ondan sonra kalbini korumaya devam edecek olarak gözüküyor. Eril'in bir mesafeden gelişi var. Bu isterseniz bir fiziksel mesafe olsun, isterseniz bir duygusal mesafe olsun ama erilin bir mesafe aşıp yanınıza gelmesi var. Bununla beraber size vereceği sözler olacak ve bununla beraber artık gönlünüzü açabilecek olarak gözüküyorsunuz. Çünkü eril size bir güvensizlik yaratmış olarak gözüküyor. Bu eril güvensizlik yarattığı için de artık ben gitmeliyim, güvenemem olarak görüyorsunuz. Ama eril yanınıza gelecek. Bir buluşma ortamı olacak ve buluşma ortamından sonra evet tekrar kalbimi açabilirim deyip yeni bir başlangıç var. Ama bu yeni başlangıçta şöyle bir durum olacak. Artık bağımlılık değil bağlılık çalıştıracak olarak gözüküyorsunuz. Bu da ilişkinize çok şifalı gelecek olarak gözüküyor. Açılım bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.